Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Süper Bear Anduveture'de üç adam kurtararak şey üç diyorum altı adam kurtararak arı kovanına nasıl girilir onu öğreteceğim. Like atıp abone olduysan videomuza başlayalım. Hemen başlayalım arkadaşlar, yeni bir şeye girdim. <coughs> Bir tane şey okumuyorum. Okumamıza gerek yok arkadaşlar. Siz Süper Bear Anduveture'yi Süreyi biliyorsunuzdur. B modunu ya da C modunu açarak böyle yazılara girip okuyabilirsiniz. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar başladık. Şimdi benim bir altı tane adam kurtarmam gerek. Şuraya paraları da alalım. Hop. Kutu açılısına da ben kostümler falan alırım. B modunu hiç oynamadım. Ve kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Hop. Başladık. Hemen adamlarımızı kurtarmalı. Şurada iki tane kurtaracağım. Birinci adamımızı kurtardık. Geriye kaldı beş. Burada bir gizli yer var. En girdik. Çık bakalım. Aldım şunu şunu alalım. Ve geriye kaldı dört. Bakalım. Reklam. Arkadaşlar ben reklam bitirip geliyorum. Arkadaşlar reklam bitti. Ve şöyle gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada Super Bear Anduveture'daki tüm gizli rozetleri almamı istiyorsanız bu videoyu en az on bekliyorum. on fazla beklemiyorum. Diğerleri gibi ben fazla istemiyorum yani. On like sadece on. Bir istiyorum. Bir on. Yani bu videoyu görüyorsunuz, izliyorsunuz. Ah, keyfiniz yerinde. Yani like atıp abone olamıyor musunuz? Ücretsiz. Şöyle bir ve kaç geriye kaldı? Kaç oldu? Üç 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 oldu. Evet. Şimdi geldik kaplumbağa görevine. Very. Vurdu. Harikalar arkadaşlar düşmeden. Ben orada mıyım kankiş? Arkadaşlar düşmeden. O. Kaçının bir. En azından son darbe. Arkadaşlar. Ve son darbeyi de attım. Şu an dört tane adam kurtardık. Geriye kaldı iki. Buradan gidelim. Hop. Ve kurtulalım. Beşinci adamımız oldu. Geriye kaldı bir. Gel buraya arı. Vız vız vız.
Hemen şöyle ayarlamaları yapalım. Şu şarkıyı indireceğiz. Şunu. Şu geliyor. Şunu indir. Şunu aç. Şunu aç. Tamam. Ve şimdi arkadaşlar ben yapmamız için bir şeyler gerekli. Ben onları yapıp geleyim. Arkadaşlar yaptığımız şey iki tane taş buraya getirmemiz gerek. Ve şuradan giriyoruz. Bakın arkadaşlar ve altı tane adam kurtardık. Ve arı kovanını açtık. Arkadaşlar tek arı kovanında oluyor ve görüşürüz. Bay bay. Nasıl? Nasıl? Ama bende olmadı bu.